Geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir video dünya genelinde viral olarak hızla yayıldı ve sanal gerçekliğin o muhteşem etkisini bir kez daha kanıtlamış oldu. Her gün size yakın birinin hayatını kaybetme ihtimali vardır. Çoğu için bir arkadaşını, partnerini veya aile üyesini kaybetme düşüncesi hayal bile edilemez. Ama ya sanal gerçeklikte vefat eden bir yakınınızın anılarıyla birlikte o anı deneyimleyebilir ve hatta paylaşabilirsek sizce ne olur? Tam da bu noktada Koreli şirket bu soruyu sanal gerçeklik deneyimi ve yapay zeka teknolojiyle gözler önüne serdi. O videoda virtual reality yani sanal gerçeklik teknolojisiyle Güney Koreli bir anne uzun çalışmalar sonucunda kaybettiği kızı ile inanılmaz bir şekilde tekrar bir araya gelme şansını elde etmiş oldu. 2016 yılında kızı Nayeon'u tedavi edilemez bir hastalığı yüzünden kaybeden Güney Koreli bir kadın olan Yang'ı düşünün. 3 yıl sonra Yang, gerçek bir belgesel için oluşturulan Nayeon'la sanal gerçeklikte yeniden bir araya geliyor. Sanal gerçeklik gözlükleri takan Yang, 7 yaşındaki kızı Nayeon'u bir mahalle parkında tahta yığınlarının arkasından çıkmasıyla gözyaşlarına boğuldu. Yang, Disney'in animasyon filmi Frozen'dan kız kardeşler Elsa ve Anna'nın yer aldığı pembe bir çantayı taşıyan ve kızının en sevdiği menekşe elbisesiyle sanal figürün içine girdiğini gördü. Ve sanal gerçekliğin etkisiyle duygusal anlar en üst düzeyine erişti. Yang'ın son arzusu Nayeon'u onu sevdiğini ve onu asla unutamadığını söylemekti. Bu sahnede Yang yeşil bir perdenin önünde duruyor. Sanal simülasyon ile kızla konuşuyor. Güney Koreli yayıncı MBC tarafından bir belgeselde yayınlanan Ağlamaklı Buluşma, Nayeon'un annesinin fotoğraflarını ve anılarını kullanan bir çocuk oyuncudan modellenmiş bir dijital avatarda somutlaştıran sanal bir gerçeklik teknolojisiyle mümkün olmuş oldu. Meet You başlıklı belgesel yeni teknolojinin oyun oynamanın ötesinde büyüyen kapsamını vurgularken birçok Güney Koreli'nin ilgisini çekti. İnsanlar genellikle teknolojinin soğuk bir şey olduğunu düşünür. Projeyi yöneten Seoul merkezli Wave Stüdyosu'nun direktörü Lee, teknolojinin insanlar için kullanıldığında kalbinizi rahatlatıp ısıtamayacağını görmek için katılmaya karar verdik diye belirtti. Belgeselin yapımcılığını üstlenen Kim Yong-woo, Nayeon'un yeniden yaratmak yerine hatırlamaya odaklandığını, böylece Yang ve ailesinin kızı yaşıyormuş gibi hissedebileceğini söyledi. Biraz da gerçek anılara dayalı sanal gerçeklik detaylarına bakalım. Gerçekten de Business Daily'nin raporu yapım ekibinin projede 8 ay süren duygusal bir çalışmaya nasıl katlandığını da açıklıyor. Sanal park, Yang'ın ve kızının sıkça karşılaştığı gerçek bir dünya hafızasını yansıtacak şekilde tasarlandı ve ekip bir çocuk aktörün karmaşık hareketlerini yakalamak ve sonunda üzerinde çalıştıkları dijital modeli taklit etmek için hareket yakalama teknolojisini kullandı. Bazıları gelecekte sanal gerçekliğe taşınıp taşınmamamızı sorgulayabilir. Bilim kurgu filmlerinin ve edebiyatının sayısız eseri soruyu birçok farklı şekilde sordu. Gerek Philip K. Dick'in Blade Runner olarak bildiğimiz cyberpunk şaheseri, gerekse Matrix filmindeki Neo karakterinin kırmızı ve mavi hapları gibi.
Sanal gerçekçiliğin çekici fantezilerinde kendinizi kaybetmeden endişe etmek gayet doğaldır. Ancak bizi en sevdiğimiz anılarımızı kullanarak gözyaşlarına sürükleyen bir şeye olgunlaştırdıkça gerçekten zaman zaman hayal gücünün ötesinde olacağını düşünebiliriz. Umarız bu videomuz sanal gerçeklik ortamlarının ve yapay zekanın ne kadar ileri gidebileceği hakkında biraz da olsa yeni projelerinizde ilham kaynağı olabilir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki 3DMadMax videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.